Eski dönemlerde insanlar çevrelerindeki dünyayı anlamlandırmaya çalışırken hayal gücünü ve gözlemlerini rehber aldı. Modern bilimin ve teknolojinin eksikliğinde doğa olaylarını, hastalıkları, ölümleri ve hatta günlük hayatın sıradan olaylarını açıklamak için tuhaf ve bazen korkutucu inanışlar geliştirdiler. Bu inanışlar toplulukların kültürel, sosyal ve dini yapılarına derinlemesine yerleşti. Bu metinde tarih boyunca farklı coğrafyalarda var olmuş en ilginç, tuhaf ve şaşırtıcı inanışları detaylarıyla ele alıyoruz. Orta Çağ Avrupa'sında vampir korkusu halk arasında derin bir paniğe neden olmuştu. Özellikle Doğu Avrupa'da mezarlardan çıkan ölülerin dirilerek yaşayanların kanını emeceklerine inanılıyordu. Cesetlerin kalplerine kazık çakmak, başlarını kesmek ya da mezarlarına büyük taşlar yerleştirmek gibi ritüellerle bu varlıkların dirilmesi engellenmeye çalışılıyordu. Kıtlık, salgın hastalıklar ve toplu ölümler bu tür inançların kökeninde yatan gerçeklerdi. İnsanlar açıklayamadıkları her şeyi doğaüstü varlıklara atfediyordu. Antik Mısır'da kediler sadece evcil hayvanlar değil, aynı zamanda kutsal varlıklardı. Tanrıça Bastet'in sembolü olan kediler, kötülükleri uzaklaştırdığına ve evdeki huzuru sağladığına inanılan manevi koruyuculardı. Bir kediyi öldürmek, ölümle cezalandırılan büyük bir suçtu. İnsanlar, kedilerinin ölümünde yas tutar, saçlarını ve kaşlarını kazıyarak bu kaybı sembolize ederdi. Kedilerin bu denli yüceltilmesi, Mısır mitolojisinin hayvanlarla derin bağını gösterir. Avrupa'da cadı avları sırasında kara kediler, cadıların şeytanla bağlantılı olduğunu düşündükleri bir işaret olarak görüldü. İnsanlar, kara kedilerin cadıların gözdesi olduğuna ve onları kötü ruhlardan koruduğuna inanıyordu. Bu inanç, kedilere yönelik kitlesel katliamların önünü açtı. İlginçtir ki, kara kedilere duyulan bu nefret, Avrupa'da fare nüfusunun artmasına ve veba salgınının daha da yayılmasına neden oldu. Antik Yunanlılar ve Romalılar, rüzgarların tanrılar tarafından kontrol edildiğine inanıyordu. Özellikle denizciler, Poseidon ve Aeolus gibi tanrılara adaklar sunarak denizdeki yolculuklarında kendilerini koruma altına almaya çalışırlardı. Kuzey rüzgarı Boreas'ın soğuk kış aylarını getirdiği, sıcak güney rüzgarı Notus'un ise yazı haber verdiği düşünülürdü. Bu inanış, doğanın güçlerine duyulan saygıyı ve korkuyu açıkça ortaya koyar. Antik Mezopotamya'da gökyüzündeki yıldızların insan kaderini belirlediğine inanılırdı. Bu inanç, astrolojinin temelini oluşturdu. Babil'de gökyüzündeki gezegenlerin ve yıldızların hareketlerini takip eden rahipler, bunların savaşlar, kıtlıklar ve doğal afetler üzerinde etkili olduğunu düşünüyordu.
Bu dönemde doğan yıldız falı inancı, bugüne kadar süregelen astrolojik sistemlerin temelini atmıştır. Antik Roma'da hayvan kurban etme ritüelleri, tanrıların insanları koruduğuna dair bir güvence olarak kabul edilirdi. Özellikle bir savaş öncesinde veya doğal felaketlerin ardından tanrıları memnun etmek için kurban törenleri düzenlenirdi. Kurban edilen hayvanların iç organlarının, özellikle karaciğerin şekline bakılarak kehanetlerde bulunulurdu. Kehanetin olumlu çıkması, tanrıların desteğini gösterirken olumsuz bir işaret, kurbanın tekrar edilmesine yol açardı. Orta Çağ'da aynaların ruhları hapsedebileceğine inanılırdı. İnsanlar, aynaların sadece görüntüyü değil, aynı zamanda ruhu da yansıttığını düşünüyordu. Bu yüzden ölüm olaylarında aynaların üzeri örtülür ve ruhun serbest kalmasına izin verilirdi. Bu inanış özellikle Almanya ve İngiltere gibi Avrupa ülkelerinde yaygındı. Dolunay, tarihte pek çok farklı kültürde mistik bir güce sahip olarak görülmüştür. Çin mitolojisinde Dolunay, doğurganlık ve aile birliğini simgelerken, Orta Çağ Avrupa'sında deliliğin ve tehlikenin habercisi olarak algılanmıştır. Hatta modern kurt adam mitinin Dolunay sırasında insanlara zarar verdiğine inanılan efsanelerden türediği düşünülmektedir. Gökkuşağı da birçok kültürde farklı anlamlar taşımıştır. İskandinav mitolojisinde gökkuşağı tanrılar ile insanlar arasında bir köprü olarak kabul edilmiştir. Ancak bazı Afrika kabilelerinde gökkuşağı kötü ruhların bir işareti olarak görülürdü. İnsanlar gökkuşağını görünce dua eder ve kötü şansı uzaklaştırmak için çeşitli ritüeller yapardı. Orta Çağ'da sol elin uğursuzluk getirdiğine inanılırdı. Solak olmak şeytani bir özellik olarak kabul edilir ve çocuklar sol ellerini kullanmamaları için cezalandırılırdı. Bu inanış, Batı Hristiyanlığının etkisiyle daha da güçlendi ve solak bireylerin dışlanmasına yol açtı. Amerika kıtasında yerli topluluklar, totemlerin ve hayvan figürlerinin koruyucu olduğuna inanıyordu. Özellikle Kuzey Amerika'daki bazı Kızılderili kabileleri, kartal, ayı veya kurt gibi hayvanların ruhsal rehberler olduğuna ve bu ruhların toplulukları kötülüklerden koruyacağına inanıyordu. Bu inanış, doğa ile insan arasındaki bağın derinliğini gösterir. Maya uygarlığında cenazelerde ölen kişinin ağzına mısır yerleştirilirdi. Bu mısırın ölen kişinin ruhunun öteki dünyaya geçişini kolaylaştıracağına inanılırdı. Bu inanış, tarım kültürünün Maya toplumundaki önemini ve mısırın kutsal bir sembol olarak görülmesini yansıtır.
Afrika'nın bazı bölgelerinde ikizlerin doğumu lanet olarak görülürdü. Bu bebeklerin kötü ruhların habercisi olduğuna inanılır ve bazen toplum tarafından dışlanırlardı. Ancak başka bir Afrika kabilesinde ikizlerin kutsal kabul edildiği ve tanrıların bir lütfu olarak görüldüğü bilinmektedir. Aynı olay farklı toplumlarda tamamen zıt inanışlarla karşılanabiliyordu. Hindistan'da Ganj Nehri'nin kutsallığına inanılır. Bu nehirde yıkanmanın günahları temizlediği ve ruhu arındırdığı düşünülür. Hatta ölmeden önce Ganj Nehri'ne ulaşamayan kişilerin cennete gidemeyeceğine inanılır. Bugün bile milyonlarca insan bu nehre kutsal bir görev bilinciyle hac yolculuğu yapmaktadır. Bugün bize tuhaf gelen bu ritüeller ve batıl inançlar aslında insanların korkularını yenme, bilinmeyenle başa çıkma ve hayatta kalma mücadelesinin birer yansımasıdır. Kimi zaman korkutucu, kimi zaman eğlenceli olan bu inanışlar, geçmişte yaşayan insanların zihin dünyasına açılan birer penceredir. Vampirlerin mezarlarından çıkmasını engellemeye çalışan köylülerden, dolunayda deliliğe kapılacağına inanan bireylere, kedileri kutsal kabul eden medeniyetlerden, aynaların ruhları hapsettiğine inanan toplumlara kadar insanlık, hayal gücü ve inanışlarıyla zengin bir tarih yazmıştır. Bu inanışların büyük bir kısmı zamanla bilimsel bilgilerle çürütülmüş olsa da bazıları günümüzde hala canlılığını koruyor. Nazar boncuğu takmak, dolunayın etkilerine dikkat etmek ya da kutsal yerlerde dua etmek gibi ritüeller bu inanışların modern yaşamda bile bir yankı bulduğunu gösteriyor. Aslında bu tür inanışlar bize insan olmanın ortak yönlerini, merakımızı, korkularımızı ve umutlarımızı hatırlatıyor. Sonuç olarak tarih boyunca gelişen bu tuhaf ve büyüleyici inanışlar, geçmişten bugüne uzanan bir kültürel mirastır. İnsanlık, dünya üzerindeki yolculuğunda her zaman açıklanamayanı anlamlandırmaya çalıştı ve bu süreçte inanışlar yaratıp yok etti. Geçmişin bu ilginç hikayeleri sadece bizi eğlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda insanlığın evrimine dair derin bir perspektif sunuyor. Bugün bile bu hikayelerle yüzleşmek sadece geçmişi anlamak için değil, aynı zamanda kendi inançlarımızı sorgulamak ve geleceğe daha bilinçli bir şekilde bakmak için bir fırsat sunuyor. Tarihten alınacak dersler, insanlığın hatalarını ve başarılarını anlamak adına kıymetlidir. Geçmişin tuhaf inanışları bu perspektifi bize sunmaya devam ediyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, daha fazla tarih, kültür ve sıradışı bilgiler için kanala abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.